Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la devam edelim. Jandarma ve Emniyet Teşkilatı'na alınan yeni araçların teslim törenine katıldı Cumhurbaşkanı. Gündeminde de güvenlik ve terörle mücadele vardı. Terör örgütlerine nefes alacakları hiçbir alan bırakmadıklarını vurguladı. Türkiye'nin huzurundan asla taviz vermeyiz dedi Erdoğan.
Huzur ve emniyetin olmadığı bir yerde ne devlet olur, ne demokrasi ve özgürlükler olur, ne de ekonomik kalkınma olur. Güçlü devlet ve toplumun birincil şartı güvenliktir.
Diyen Erdoğan, terörle mücadele operasyonlarına ilişkin önemli mesajlar verdi.
Kendini devletten, kanundan, nizamdan üstün gören, kendini dokunulmaz gören alçakların tepesine tepesine bindik. Terör örgütlerine sınırlarımız içinde ve dışında nefes alacakları hiçbir alan bırakmadık. Hemen her gün üst düzey bir teröristin imha haberini alıyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Atatürk Havalimanı'nda Jandarma ve Emniyet Teşkilatı'na alınan yeni araçların teslim törenine katıldı.
Milletimizin huzurunu kaçıran, kamu düzenini bozan, yaptığının yanına kar kalacağını zanneden herkes devletimizin kadife eldiveni içindeki çelikten yumruğuyla karşı karşıya olacaktır. Türkiye'nin huzurundan en ufak bir taviz veremeyiz. Bu konuda son derece kararlıyız, dirayetliyiz.
İsrail'in siber saldırılarına da değindi. Türkiye'nin savunma sanayi yatırımlarına verdiği önemi vurguladı.
Lübnan'a karşı düzenlenen siber terör saldırılarıyla bunun ne kadar hayati önemde olduğunu bir kez daha gördük. Savunma sanayinde tam bağımsız Türkiye hedefimize ulaşana kadar çalışmalarımızı devam ettireceğiz.
Erdoğan, vaat edilmiş topraklar hayali kuranlar bizden rahatsız oluyor diyerek İsrail'i eleştirdi.
Vaat edilmiş topraklar hayali kuranlar bizden rahatsız oluyorlar. Eski sömürü çarklarını çevirmek isteyenler bizden rahatsız oluyorlar. Silah lobileri, kaos lobileri, mazlumların gözyaşından beslenen kan tüccarları bizden, büyüyen ve güçlenen Türkiye'den rahatsız oluyorlar. Rehavete kapılmayacak, gardımızı asla indirmeyeceğiz.
Jandarma ve Emniyet Teşkilatı mensuplarına da tavsiyelerde bulundu.
Huzurumuza, emniyetimize, birliğimize, toplumsal barışımıza kasteden tahrikler karşısında her zaman müteyakkız olun. Milletimizin sizden beklediği vazifeyi yerine getirirken vakur, soğukkanlı ama çok kararlı bir şekilde davranın. Vazifesini hakka, hukuka, vicdana, ahlaka uygun şekilde yapan her polisimiz, her jandarmamız benim kardeşimdir.